Sevgili çocuklar, bugün matematik dersimizde kesirlerle birlikte konularımızı işlemeye çalışacağız. Kesirler konusunda basit, bileşik ve tam sayılı kesirleri göreceğiz. Modeller üzerinde göstermeye çalışacağız. Ve kesir elde etme nasıl olur? Bu konu üzerinde duracağız çocuklar. Aşağıdaki şekillerin boyalı kısımlarının gösterdiği kesirleri örnekteki gibi kesrin biriminden yararlanarak yazınız. Çocuklar, burada bir tane bütün görüyorsunuz. Bu bütün de bir, iki, üç, dört, beş, altı eş parçaya ayrılmış ve dört tanesi alınmış. Birim kesir olarak bir bölü altı birim kesir olarak gösteriyoruz ve dört tane dört tane bir bölü altı var. dört bölü altı şeklinde gösteriyoruz. Diğer bölüme geçiyoruz çocuklar. Bir bütün gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz eş parçaya ayrılıyor ve yedi tanesi alınıyor. Burada çocuklar bir bütün bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on eş parçaya ayrılıyor. iki tanesi alınıyor. iki bölü on. iki bölü on kesri basit kesirdir. Payı paydasından küçük olan kesirdir çünkü. Evet sevgili çocuklar, buraya bakıyoruz. Bir bütün bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki eş parçaya bölünüyor ve kaç tanesi alınıyor? on bir tanesi alınıyor. Bu şekil üzerine bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört eş parçaya ayrılıyor ve dokuz tanesi alınıyor. Buna da dokuz tane bir bölü on dört, o da ne oluyor? dokuz bölü on dört şeklinde gösterilmiş oluyor. Diğer bölüme geçiyoruz çocuklar. Burada bir bütün altı eş parçaya bölünüyor. dokuz tanesi alınıyor. dokuz bölü altı şeklinde okunuyor. Mavi bölüme geçtik çocuklar. Burada bir bütün bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz eş parçaya bölünüyor ve on beş tanesi alınıyor. on beş tane bir bölü dokuz, o da on beş bölü dokuz şeklinde gösteriliyor. Diğer bölüme geçiyorum çocuklar. Burada bir bütün bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on eş parçaya bölünüyor ve on üç tanesi alınıyor. bir bölü on, on üç bölü on şeklinde gösteriyorum.
Diğerine geçtim çocuklar. Bir bütün sayıyorum bölümleri. Bir bütün kaç eş parçaya bölündü ve kaç tanesi alındı? Çocuklar burada bir bütün bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki eş parçaya bölünmüş. on üç tanesi alınmış. Gördüğünüz gibi on üç tane bir bölü on iki var. on üç bölü on iki şeklinde okunuyor. Veya diğer bölüme geçiyorum çocuklar. Bir bütün bir, iki, üç, dört, beş, altı eş parçaya bölünmüş. Kaç tanesi alınmış? on dört tanesi alınmış. on dört tane bir bölü altı, on dört bölü altı şeklinde gösterilir çocuklar. Tam sayı olarak şekillerimiz üzerinde duralım. Çocuklar şu bölüm basit kesirleri gösteriyor. Burası da bileşik kesirleri gösteriyor. Burası da tam sayılı kesirleri gösteriyor. Şimdi bu tarafa geçtim. Bir tam bir bölü altı. Burada bir tam iki tane bir bölü altı, bir tam iki bölü altı ya da bir tam altıda iki şeklinde gösterilir. Evet, burada bir tam var. Bir bütün beş eş parçaya bölünmüş. Üç tanesi alınmış. Nasıl okuyorum? Bir tam üç tane bir bölü beş, bir tam beşte üç şeklinde okuyorum. Bir tam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on parçaya bölünmüş. dört tanesi alınmış. Bir tam dört tane bir bölü on, bir tam onda dört şeklinde okuyorum. Burada iki tane tam var ve bir bütün bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki eş parçaya bölünmüş. Kaç tanesi alınmış? on tanesi alınmış. iki tane bir, iki tam ile on tane bir bölü iki, iki tam onda iki, on bölü iki veya iki tam on ikide on şeklinde okuyorum. Burada bir, iki, üç tam, bir bütün bir, iki, üç, dört, beş, altı parçaya ayrılıyor. dört tanesi alınıyor. Okuyorum onu çocuklar. üç tam, dört tane bir bölü altı, üç tam altıda dört şeklinde okunuyor. Evet sevgili çocuklar. Şimdi kesir çeşitlerine geçiyoruz. Kesir çeşitlerinde Basit kesirler üzerinde duracağız. Payı paydasından küçük olan kesirler basit kesirlerdir. Burada gördüğünüz gibi aşağıdaki şekillerin boyalı kısmına karşılık gelen kesirleri yazınız. Çocuklar bu şekle bakıyorum. Bu şekil sekiz eş parçaya bölünmüş, bir tanesi alınmış. Bunu nasıl okuyorum? sekizde bir veya bir bölü sekiz. Diğerine geçiyorum. Bir bütün sekiz parçaya bölünmüş, üç tanesi alınmış. Nasıl okuyorum? üç bölü sekiz veya sekizde üç. Diğer bölümüne geçiyorum. Bir bütün sekiz parçaya bölünmüş, altı parçası alınmış. Nasıl okuyorum? sekizde altı veya altı bölü sekiz. Evet, diğer bölüme geçiyorum çocuklar. Ç şıkkına geçtim. Burada bir bütün on parçaya bölünmüş ve altı parçası alınmış. onda altı veya altı bölü on. Evet, bunların hepsi çocuklar basit kesirdir. Neden? Payı paydasından küçük olan kesirlerdir. Çocuklar, buraya bakıyorum. Bir bütün sekiz parçaya bölünmüş ve iki parçası alınmış. iki bölü sekiz. Bir bütün on ikiye bölünmüş ve dört parçası alınmış. Bu şekil üzerinde gösteriyorum. Bir bütün on iki parçaya bölünmüş ve yedi tanesi alınmış. yedi bölü on iki ya da on ikide yedi. Sevgili çocuklar, bir bütün on iki parçaya ayrılmış ve beş tanesi alınmış. beş bölü on iki. Evet, buraya bakıyorum çocuklar. Bir bütün üç eşit parçaya bölünmüş, iki tanesi alınmış. Alınmış ne demek? Boyalı olan kısımlar alınmış demektir. iki bölü üç. Çocuklar, bir bütün altı eş parçaya bölünmüş ve üç tanesi alınmış. Gördüğünüz gibi. Burada bir bütün dokuz eş parçaya bölünmüş ve kaç tanesi alınmış çocuklar? beş tanesi alınmış. beş bölü dokuz ya da dokuzda beş. Bu tarafa bakıyorum çocuklar. Bir bütün dokuz parçaya bölünmüş ve yedi tanesi alınmış. yedi bölü dokuz ya da dokuzda yedi. Sevgili çocuklar, basit kesirlerin sayı doğrusu üzerinde gösterilişi. Burada baktığım gibi üç bölü beş kesri sayı doğrusu üzerinde nasıl gösterilir? Çocuklar, sayı doğrusu üzerinde Ben bir bütünü beş eş parçaya böleceğim ve üç tanesini alacağım. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş eş parçaya böldüm ve üç tanesini aldım. Burada gözüküyor. yedi de altı veya altı bölü yedi sayı doğrusu üzerinde yedi eş par bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi parçaya bölünüyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı tanesi alınıyor ve altı bölü yedi şeklinde gösteriliyor. Bir bütün on bir parçaya bölünüyor. Bak sayıyorum aralarını: bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. beş tanesi alınıyor. Evet sevgili çocuklar, bir bütün on iki parçaya bölünüyor ve sekiz tanesi alınıyor. Bir bütün on dört parçaya bölünüyor ve dokuz tanesi alınıyor. Evet, geçiyorum diğer bölüme. Bileşik kesirlere geçtik sevgili çocuklar. Bileşik kesirler nedir? Bileşik kesirler payı paydasına eşit ya da payı ya da e, payı paydasına eşit ya da büyük olan kesirlere bileşik kesirler diyoruz. Buraya bakıyorum çocuklar. Bir bütün dört eş parçaya bölünmüş. Burada beş tanesi alınmış. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş tanesi alınmış. Sarı olan bölümler alınmış demektir. Evet, bir bütün çocuklar burada bir bütün sekiz eş parçaya bölünmüş ve on bir tanesi alınmış. bir bölü on bir bölü sekiz. Buraya bakıyorsunuz çocuklar. Bir bütün on iki parçaya bölünmüş ve on dört tanesi alınmış. on dört bölü on iki. Çocuklar buraya bakıyorsunuz. Bir bütün altı parçaya bölünmüş. bir, iki, üç, dört, beş, altı parçaya bölünmüş. on bir tanesi alınmış. Yine biz ne dedik? Payı paydasına eşit olan kesirler bileşik kesirdir. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi bir bütün on parçaya bölünmüş, on tanesi de alınmış gördüğünüz gibi. onda on, on bölü on, bir tam, bir bütün demektir. Çocuklar buraya bakıyorsunuz. E kısmına, E bölümüne. Bir bütün yedi parçaya bölünmüş ve dokuz tanesi alınmıştır. dokuz bölü yedi şeklinde gösteriyoruz. Şimdi çocuklar bu şekil üzerinde konuşalım biraz. Bir e, bütün var burada. Diyor ki altı bölü altı aşağıdaki şekillerin verilen bileşik kesirler kadarını boyayınız diyor. altıda altı, altı bölü altı tamamı, yani hepsini aldım. Gördüğünüz gibi hepsini aldım. Hepsi benim. Hepsini taradım. Evet, diğer e, bölüme bakalım. Burada da e, dört bölü üç. Yani bütünler üç parçaya ayrılıyor ve bundan çocuklar dört tanesini alacağım. Gördüğünüz gibi Bakın dört tanesini aldım. Evet, diğer dokuz bölü üç bölümüne bakıyorum. C şıkkına bir bütün, bir bütün üç parçaya bölünüyor ve burada da dokuz tanesi alınacak. Ne demektir biliyor musunuz çocuklar? Bunun hepsini alıyorum yani. Hepsini. Hepsini aldım, taradım. Hepsini aldım. dokuz. dokuz parçasını da aldım. Evet, burada bir bütün sekiz parçaya bölünüyor. Gördüğünüz gibi on tanesi alınılıyor. Bunların hepsini aldım. on bölü sekiz. Evet sevgili çocuklar, aşağıdaki bileşik kesirleri sayı doğrusu üzerinde gösteriniz. yedi bölü beş. Bir bütünü çocuklar ben beş parçaya ayırıp ne yapacağım? yedi tanesini alacağım. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tanesini aldım gösterdiğim gibi. Evet, dörtte dört çocuklar. dörtte dört ne demek? bir demektir. dört parçaya ayırıyorum. bir, iki, üç ve dört. dört parçaya ayırdım ve dört tanesini de aldım demektir. Evet sevgili çocuklar, tam sayılı kesirlere geçiyorum. Tam sayılı kesirler. Bir tam veya bir tam ve bir basit kesir ile yazılan kesirlerdir. Bir tane tam ve bir basit kesirle yazılan kesirlere biz tam sayılı kesirler diyoruz. Şimdi aşağıdaki şekillerin boyalı kısmına karşılık gelen kesirleri yazınız. Buraya bakıyorum çocuklar. Bir tane tam var ve bir bütün dört eş parçaya bölünmüş, bir tanesi alınmış. Bir tam bir bölü dört gördüğünüz gibi. Buraya bakıyorum. Bir tam bir bütün sekiz parçaya bölünmüş. Bakın üç tanesi alınmış. Nedir? Bir tam üç bölü sekiz. Bu kısma bakıyorum çocuklar. Bir bütün alınmış, bir tam on iki parçaya bölünmüş. Burası on iki parçaya bölünmüş ve on iki parçaya bölünmüş. iki tanesi alınmış. Bir tam iki bölü on iki. Çocuklar buraya bakıyorum. Bir tam altı parçaya bölünmüş burası ve iki parçası alınmış. Bir tam iki bölü altı. Sevgili çocuklar, burada bir bütün on parçaya bölünmüş ve altı tanesi alınmış. Ama burada gördüğünüz gibi iki tam altı bölü on şeklinde gösteriyoruz. Sevgili çocuklar, burada ise üç tane tam var. Bu diğer bölüm şurası on parçaya bölünmüş. üç tanesi alınmış. üç tam üç bölü on şeklinde gösteriliyor. Aşağıdaki şekilleri verilen tam sayılı kesirler kadarını boyayınız diyor çocuklar. Evet. Biz ne yapalım şimdi? üç tam beş bölü altı. Bakın çocuklar, burada altı parçaya bölünmüş. beş tanesini alacağım. beş tanesini alacağım için buraları ne yapıyorum? Tarıyorum. üç tane tam yaptım ve beş tanesini alacağım bunların. Evet, gördüğünüz gibi beş tanesini aldım. Evet. Burada bir tam bir bölü iki. Burada iki parçaya böldüm bütünü. Bir tanesini aldım. Burası zaten bir tamı ifade ediyor. iki tam üç bölü beş. Bir bütünü beş eş parçaya bölüyorum. üç tanesini alıyorum. Bunları zaten aldım. Evet. iki tam, iki tane tam gördüğünüz gibi beş parçaya böldüm. üç parçasını aldım. Sevgili çocuklar, bir bütünü dört parçaya böldüm. Burada gördüğünüz gibi iki tanesini alacağım sevgili çocuklar. Burası da zaten bir tamı ifade ediyor. Evet. Şimdi sevgili çocuklar, sayı doğrusu üzerinde aşağıdaki tam sayılı kesirleri sayı doğrusu üzerinde gösteriniz. Bana diyor ki üç tam bir bölü iki. üç tam dediği için ben buradan başlayacağım. Çünkü üç tam dedi. bir bölü iki de dediği için benim aradığım yer bu, tam burada bir yerde. Burada da bana diyor ki dört tam iki bölü beş. dört tam dediği için çocuklar buradan başlamam gerekiyor. iki bölü beş. Bakın çocuklar, iki bölü beş şurada, bir bölü beş, iki bölü beş de burası bir bölü beş, burası da iki bölü beş. beş tam bir bölü iki. beş tam dediği için çocuklar buradan başlıyorum. bir bölü iki de yeri burası. iki tam dört bölü beş. iki tam dediği için sevgili çocuklar burası bir bölü beş, burası iki bölü beş, burası üç bölü beş, burası da dört bölü beştir. Evet. bir tam dört bölü altı. Neresiymiş sevgili çocuklar? Evet. bir bölü dört, iki bölü dört. Burası bir bölü dört, bir bölü altı, iki bölü altı.
üç bölü altı. Tabii burada bir tamları var. Burası bir olduğu için demiyorum onu. Burası da bir, bir tam dört bölü altı şeklinde gösteriliyor. Evet sevgili çocuklar, birim kesirleri karşılaştırma. Birim kesirleri karşılaştırma. Aynı büyüklükte verilen bütünlerin belirtilen birim kesir kadarını boyayınız. Bu kesirlerden büyük olanını örnekteki gibi işaretleyin. Sevgili çocuklar, burası çok önemli bir konudur. Bakın, buraya bakalım. Dikkatimizi verelim. Aynı büyüklükte iki tane şekil. İkisini de çocuklar, birini bir bölü dörde ayıracağım. Bir tanesini de beş parçaya ayırıp bir tanesini alacağım. Aynı büyüklükte çocuklar bunlar. beş parçaya ayırdım. bir, iki, üç, dört, beş parçaya ayırdım. Bir tanesini aldım. Aynı büyüklükteki diğer bütünü de bir, iki, üç, dört parçaya ayırdım. Bir tanesini aldım. Çocuklar burada bir bölü dört kesri bir bölü beş kesrinden görünüşte daha büyük bir bölümü gösteriyor. Gördüğünüz gibi bakın bu kadar fazla diğerinden olmuş oluyor. Evet. bir bölü beş, bir bölü altı hangisi daha büyüktür? Bakın taradığım zaman görüyorsunuz ki bir bölü beş bölümü daha büyüktür. bir bölü yedi, bir bölü beş hangisi daha büyüktür? Tabii ki çocuklar bir bölü beş, bakın bu alan bu alandan daha büyük bölümü gösteriyor. bir bölü dokuz, bir bölü yedi. Bir bütün dokuz eş parçaya bölünüyor. Bir bütün yedi eş parçaya bölünüyor. Hangisi daha büyük çocuklar? bir bölü yedi bölümü daha büyük bir bölümü gösteriyor. Bakın gördüğünüz gibi. bir bölü sekiz, bir bölü beş hangisi daha büyük bir bölümü gösterir? Bakın gördüğünüz gibi bir bölü beş bölümü daha büyük bir bölümü gösteriyor. bir bölü altı, bir bölü yedi hangisi daha büyük bir bölümü gösteriyor? bir bölü altı daha büyük bir bölümü göstermiş oluyor. Aynı büyüklükte verilen bütünlerin belirtilen birim kesir kadarını boyayınız. Bu kesirlerden küçük olanını işaretleyiniz diyor. Çocuklar bakıyoruz bir bölü beş, bir bölü dört. Hangisi daha büyüktür? Küçüktür. bir bölü beş, bakın gördüğünüz gibi bir yer olaraktan bir bölü dörtten daha küçük bir bölümü gösteriyor.
Evet, bir bölü beş, bir bölü yedi. Hangisi daha küçüktür? bir bölü yedi, bir bölü beşten daha küçüktür. Bak gördüğünüz gibi çocuklar gösteriyorum size. Evet, bir bölü sekiz, bir bölü altı hangisi daha küçüktür? bir bölü sekiz daha küçüktür. bir bölü dört, bir bölü altı hangisi daha küçüktür? bir bölü altı daha küçüktür sevgili çocuklar. Bakın şekilde gördüğünüz gibi. bir bölü üç, bir bölü dört hangisi küçüktür? bir bölü dört daha küçüktür. Bakın daha az alanı gösteriyor. bir bölü üç daha büyük bir alanı göstermiş oluyor. bir bölü yedi, bir bölü beş hangisi? bir bölü yedi daha küçüktür. Evet sevgili çocuklar. Bugünkü matematik dersimizde biz birim kesirlerin karşılaştırmasını gördük. Şimdi ise birim kesirleri sıralamayı göreceğiz sevgili çocuklar. Evet sevgili çocuklar, aşağıdaki kesirlerden en büyük olanını işaretleyiniz. Biz ne, ne demiştik çocuklar? Payı küçük olan kesir daha büyüktür. Evet, A şıkkına bakalım. Burada en küçük olan hangisidir çocuklar? bir bölü dört kesri daha küçüktür. bir bölü yedi, bir bölü üç, bir bölü dokuz hangisi en küçüktür? bir bölü üç en küçüktür. bir bölü iki, bir bölü sekiz, bir bölü altı en küçük hangisidir? bir bölü iki. Bir bütünü iki parçaya bölüyorsun, sekiz parçaya bölüyorsun, altı parçaya bölüyorsun. Aynı büyüklükteki bir bütünü. O zaman bir bölü iki daha büyük bir bölümü gösterir. bir bölü dokuz, bir bölü beş, bir bölü sekiz. Burada çocuklar en büyük parça hangisine ait olur? bir bölü beşe ait olur. bir tam bir bölü dokuz, bir tam bir bölü on, bir tam bir bölü on bir. Burada en büyük parça hangisidir? bir tam bir bölü dokuzdur. iki tam bir bölü iki, iki tam bir bölü üç, iki tam bir bölü sekiz. Burada yine hangisi büyüktür? iki tam bir bölü iki. bir bölü on, bir bölü on iki, bir bölü on bir hangisi büyüktür? bir bölü on tabii ki. Evet, bir bölü yirmi, bir bölü on, bir bölü iki hangisi büyüktür? bir bölü iki hepsinden daha büyüktür. Biri yirmi parçaya bölünüyor, biri on parçaya bölünüyor, biri iki parçaya bölünüyor. Aynı büyüklükteki e, şekiller. Demek ki o zaman bir bölü iki hepsinden daha büyüktür.
Şimdi çocuklar burada biz ikinci bölüme geçtiğim zaman aşağıdaki kesirlerden küçük olanı işaretle diyor bana. Evet, burada en küçük olanı. Burada en büyük bir bölü ikidir. Ama en küçük hangisidir? bir bölü dörttür çocuklar. bir bölü yedi, bir bölü beş, bir bölü altı. En küçük hangisidir? bir bölü yedi en küçüktür çocuklar. bir bölü sekiz, bir bölü on, bir bölü dokuz. En küçük hangisidir? Burada evet bir bölü on. Sevgili çocuklar, Ç bölümüne bakıyoruz. bir bölü on, bir bölü on beş, bir bölü yirmi. En küçük bölümü bir bölü yirmi bize göstermiş olur. bir bölü on bir, bir bölü, bölü on iki, bir bölü on üç. Burada da bir bölü on üç daha az, daha küçük bir yer bize göstermiş olur. bir bölü beş, bir bölü on beş, bir bölü on. Burada da bir bölü on beş en küçük bölümü gösterir. dört tam bir bölü dört, dört tam bir bölü altı, dört tam bir bölü iki. Burada da bize en küçük bölümü dört tam bir bölü altı göstermiş olur. iki tam bir bölü yedi, iki tam bir bölü dokuz, iki tam bir bölü beş. Burada da iki tam bir bölü dokuz en küçük bölümü bize göstermiş oluyor. Üçüncü sorumuzda çocuklar aşağıda karışık olarak verilen kesirleri belirtilen şekillerde sıralayınız. Küçükten büyüğe doğru, diğer bölümde de büyükten küçüğe doğru. Şimdi çocuklar ben küçükten büyüğe doğru sıralarken burada en küçük bir bölü altıdır. Sonra bir bölü dört, bir bölü iki. Diğerine geçiyorum. bir, bir bölü beş, bir bölü üç, bir bölü iki. bir bölü dokuz, bir bölü altı, bir bölü üç, bir bölü on dört, bir bölü on bir, bir bölü sekiz. Evet, bir bölü on beş, bir bölü on iki, bir bölü on. Evet, siz de benimle birlikte yazıyorsunuz. Büyükten küçüğe doğru sıralayacağım şimdi çocuklar. En büyükten küçüğe doğru. Burası bir bölü on, bir bölü on beş, bir bölü yirmi.
Evet sevgili çocuklar, bir bölü on bir, bir bölü on üç, bir bölü on dört. Diğer bölüme geçiyorum. bir bölü on sekiz, bir bölü yirmi, bir bölü on altı, bir bölü on, bir bölü bir bölü on altı, pardon orasını değil, bir bölü on altı, bir bölü on sekiz, bir bölü yirmi, bir bölü on, on bir, bir bölü on yedi, bir bölü yirmi bir. Evet. bir bölü yirmi, bir bölü on yedi, bir bölü on dokuzdan en e, büyük olandan başladığım zaman bir bölü on yedi, bir bölü on dokuz, on dokuz, bir bölü yirmi. Evet. Sevgili çocuklar, matematik dersimizde bugünlük bu kadar. Diğer test bölümünü sizlere çalışmanız için veriyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.